Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben ilk defa buz pateni kaymaya gelmiyorum. Okuldan götürdüler beni. Arkada baba ben oraya kadar gidiyorum.
Evet. Arkadaşlar bugün buz pateni kaymaya geldik. Gördüğünüz gibi Elif burada. Elif buz pateni kayıyor.
Ben okuldan kaymıştım.
Efe de oraya gidiyor.
Ben okuldan kaymıştım.
Evet, okuldan kaymıştın. Bizim
Vay! Allah!
aha Efe düştü. Bizim yaşadığımız binanın önüne arkadaşlar buz pateni yeri yaptılar. Biz de buraya buz pateni kaymaya geldik. Elif'in arkasından gidiyorum arkadaşlar ben. Elif geliyorum arkandan.
Yavaş yavaş öğreniyorum.
Öğreniyor musun?
Çünkü unuttum ben.
Ben öğrendim.
Ne zamandır kaymıyorum.
Evet, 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 evet.
Arkadaşlar bu videoyu lütfen bir beğeni atın.
Arkadaşlar bu videoyu beğenin arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar bugün sevgililer günü.
Evet, bugün sevgililer günü arkadaşlar. 14 Şubat bugün ve biz sevgililer gününde böyle bir sürpriz yapmaya karar verdik size. Buz pateni kaymaya geldik arkadaşlar. Efe de burada buz pateni kayıyor. Efeciğim bak ne diyeceğim sana. Çok hızlı koşuyorsun ve birini vurduğun zaman bu penguenle şey yaparsın, düşürürsün, bacağını kırar o kişi, tamam mı? O kadar hızlı yapma yavrum. Ve hepsini elleme. Bir tanesini al, bir tanesini kullan. Tamam mı? Hadi gel bakayım. Arkadaşlar kalp yapmışlar buraya. Yavaş Efe, Efe, Efe.
No.
Ha, Elif'in penguenini ben aldım arkadaşlar. Şöyle bununla penguenden gidiyoruz.
Ne oldu?
Yavaş sür onu, yavaş sür. Tamam mı?
Ama bu aynı motor gibi.
Evet, aynı motor gibi yavaş git ama. Elif düştün mü?
Şeyde.
Penguensiz kayabiliyor musun?
Kayıyorum bak.
Evet. Aferin kızıma. Şuradan geleyim. Şöyle. Evet. Arkadaşlar bu düştü. Efe düştü arkadaşlar. Şöyle gökyüzüne.
Arkadaşlar işte zor değil. Hiç korkmayın bence.
Değil mi?
Çünkü ben gitmiştim okuldan.
Evet bakın Elif bir kere pengueni eline tuttu. Birazcık kaydı ve kaymayı öğrendi arkadaşlar. Bildiğiniz tekerlekli şeyler gibi.
Ben de kaymak istiyorum.
He?
Tribünde olsun.
Tamam, Elif de şey yapsın. Sıra sende olsun. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın şimdi bu videoda Elif kayacak arkadaşlar. Ve diğer videoda da Efe kayacak arkadaşlar. Tamam mı? Efe de kayacak. Evet.
Anne bana bak.
Efe çekil önümden.
Arkadaşlar Efe'nin pateni yok.
Arkadaşlar ben de kayıyorum.
Ablasını bekliyor.
Baba şöyle yap.
Böyle koy.
Ablasından alacak.
Kuş yavaş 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 yavaş.
<laughs> Biraz büyük gelecek ama idare etsin.
Ben de yapma.
Ayarlanıyor bu, ayarlanıyor.
Evet.
Bak geliyorum.
Aferin kızıma. Tut babası elinden.
Gel.
Sen elinden tutsana Elif'i.
Bunu buraya bırakıyorum ben.
Bırak git Elif'in elinden tut da kaydır.
Her bu eskileri. Şimdi dur. Hadi gel.
Örümcek adam buz pateni kayıyor arkadaşlar. Minik pandasıyla birlikte.
Evet.
Elif. Aferin kızıma, aferin. Babası buz pateni kaymayı öğretiyor arkadaşlar Elif'e.
Otobüs gelmiş.
Evet anneciğim.
Ha bak bu otobüs şoförsüz. Arkadaşlar bu otobüsün içinde şoför yok.
Arkadaşlar bu otobüs şoförsüz gidiyormuş.
Hangisi?
Kırmızısı.
Aha.
Otomatikmiş arkadaşlar, şoför yokmuş içinde.
Aha gerçekten kaldı gidiyor.
Yok yok otobüs yok, şoför yok içinde.
Arkadaşlar işte minik pandayla birlikte örümcek adam geldi. Örümcek adam. Örümcek adam.
Ben şimdi ağlarımı
Örümcek adam. Minik pandayı şuralara ayaklarını bırak.
bak bak.
Böyle bas şuralara.
Hani ha şöyle.
Öyle kay.
Benim 4 tekerlekli var bir tane.
Evet.
Arkadaşlar benim bir tane patenim var ama o 4 tekerlekli.
İşte dört tekerlekliymiş gibi düşün bakalım. Salıyor, bırakıyorum seni, bıraktım. Ha şöyle. Ayaklarını açma. Ha. Sağ sol, sağ sol. Ha şöyle.
Ben böyle kayıyorum evde.
Evet. Sağ sol, sağ sol.
Beni kızımı
Nereye döndün sen?
böyle etrafında.
Ha böyle o zaman. Tut ellerimi. Şöyle. Ha. Tutamadım seni. Ha. Hadi gel.
Disney olan. Arkadaşlar örümcek adam düştü.
Ha?
Ama yine kalktı arkadaşlar.
Bakın şurada.
Baba,
Ha.
Ağaç oluyor.
paşa böyle yaptı gidiyor.
Bak göstereyim.
Efe yavaş, Efe.
Bak böyle.
Evet. <laughs> Gel kalk.
Arkadaşlar
Yavaş Efe, yavaş.
Ben öğrendim.
Efe öğrenmiş.
Öyle yapınca duruyor.
Allah Allah.
Böyle yapın.
O anda yoktur o fonksiyon.
Baba bir de ülke gibi kızıl arkasından da kayalım.
Yok. Evet. Ha şurada şey yapın işte. Gitmeyin o öbür tarafa, insanlar yanına.
Baba bir şey demek istiyorum.
İnsanlar yanına gitmeyin.
Onlar geliyor.
Onlar gelsin, biz gitmeyelim.
Baba.
Evet.
Sonra bir de tüyrasom yapalım.
Tamam.
Bir Efe bir ben, bir Efe bir ben. <gasps> Şoförsüz.
Yok, bu şoförlü.
Yok şoför.
Kırmızılar şoförsüz.
Ya baba.
Tamam bak düşeceksin benim.
Springa yapma.
Koşma koşma. Öyle Efe gitme ablanın arkasına. Yatma yere bak, kulaklarını üşüyecek Efe. Sen şapkanı niye giymedin?
Arkadaşlar kayıyorum.
Buna giyiyorsun. Kulaklarını üşüyecek. Ha?
Birazcık ben de onu kullanabilirim.
Hadi kullan birazcık sen de onu.
Ya.
Bak.
Efe git yeni al anneciğim.
Bak görünüyor ki. Bak orada bakın güven.
Orada var bak.
Örümcek adam. Arkadaşlar örümcek adamın minik pandasını aldı ablası. Örümcek adam gitti başka buldu. Örümcek adam ablasına böyle küsüyor arkadaşlar.
Yavaş Efe yavaş.
O hızlı gitmeye alışmış. Arkadaşlar Elif penguen buldu.
Ve Elif düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrar kalkıyor. Penguenle yapamadı galiba.
Ne zaman ben gideceğim patenleri?
Bir dahaki videoda sen paten koşacaksın. Tamam mı?
Efe bak penguen.
O böyle böyle olmuyor ki.
Anne ben penguen getirdim.
<laughs> Penguen kardeş merhaba.
Aa bak arkadaşı da var.
Baba.
Sen nasılsın?
Hani burada park vardı?
İyi misin?
Ben çok iyiyim. Burası çok soğuk tam bana göre.
Senin adın ne?
Benim adım Penguen Kız.
Penguen kız üşümedin mi?
Üşümedim. Ben çok soğukta yaşarım. Burada da arkadaşım var. Bak ayı.
Minik pandacık merhaba.
Kutup ayım da var ama o şu an orada birazcık tur atıyor.
Aa, aferin size. Siz bebeklere burada paten kaymayı mı öğretiyorsunuz?
Evet.
Minik pandacık senin adın ne?
Benim adım da ayı adam.
Ayı.
Ayı adam mı?
Ayı olsun, ayı ayı.
Ayı. Hayır, ayı.
Hayır.
Kutup ayısı da var. Diğer çocuklara öğretiyor.
Aferin. Efe arkadaşlık ediyor arkadaşlar minik pandacık.
Sen de bana diyor, sen de öğrettin bana. Çok teşekkür ederim.
Hop. Ama minik pandacık olmaz ki böyle. Sen benim örümcek adamımı niye düşürüyorsun?
Ama o çok hızlı gidiyor. Ben de tutamıyorum kendimi.
Efe bana bak.
Baba, şöyle yapabilir miyim?
Hı? Şöyle dur Elif. Heh.
Ellerin mi üşüdü?
Benim yapıyor.
Eldiven vereyim mi sana?
Hayır. Ben de istiyorum.
Bekle sıranı. Arkadaşlar Efe de paten yapmak istiyor.
Koy. Ne zaman patenle çıkaracaksın?
Yorulduğumda sonra dinleneceğim. Sonra geri alacağım.
Ceketini kapat annem, soğuk esiyor.
Bir sen bir ben, bir sen bir ben olur mu?
Evet.
Olur mu baba? Şöyle yapalım, hemen gitmeyelim.
Olur, hadi sen kay. Hadi sen kay.
Hemen gitmeyelim.
Bana bakın ikiniz de. Durun orada bana bakın.
Ben
Bana bak Elif. Dur Efe ayağa kalk. Heh. Şöyle durun. Tamam.
Hadi Elif bir tur daha at, kardeşine verelim.
Bakın şimdi. Buna ben buz pateni kaymayı
Hayır biraz daha.
Tamam hadi.
öğreteceğim.
Durma, aynı yerinde duracaksan kardeşine vereceğim. Çekilsene oradan.
Geliyor. Hoppa.
Hop. Aferin kızıma.
Güneş gitti, soğuk geldi.
Esiyor.
Baba. Kaç saat oldu?
Kaç saat oldu çocuğum bakayım.
11 dakika oldu.
11 dakikalık video olmuş. Arkadaşlar nasıl yapalım?
Bir tur daha atsın.
Evet, bir tur daha attın. 15 dakika Elif bunlarla kaydı. Ve 15 dakikada Efe paten kayacak arkadaşlar.
Sonra gene ben.
Efe'nin pateninin kaymasını bir dahaki videoda yükleyeceğiz arkadaşlar. Bölüm bölüm yapacağız bunları.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Sonra şöyle son yapalım video kapandığında. Bir Efe bir ben, bir Efe bir ben.
Tamam. Tamam.
Şimdi çok eğlenceli.
Evet. Hadi kay biraz daha. Yorulduysan patenleri Efe'ye verelim.
Yorulmadım.
Yoruldun mu?
Hadi bir tur daha. Son bir tur daha at.
Heh, sıra sende şimdi.
Saat kaç?
Saati bilmiyorum kaç olduğunu.
Ben saat daha 12. 12 oldu.
Tamam.
Sıra bende.
Hadi gel. Hazırız.
Sonra 2, 2, 100.
Aferin sana, öğrenmişsin işte.
Arkadaşlar size uçak göstereyim mi?
Aa, uçak.
<laughs> Efe.
Bak çocuk nereye gitti?
Ay. Efe uçak var bak.
Elif yorulmuş galiba.
Hadi. Hadi o zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşelim.
Elif arkadaşlara bay bay der misin anneciğim?
Bir dahaki videoda Efe kayacak.
Bay bay. Aa baba ışık koymuşlar.
Hadi bakalım, bir dahaki videoda Efe kayacak arkadaşlar.
Bak ışık koymuşlar.
Işık mı?
Işık değil o, donmuş o.
Buz buz
Bak bak
Buz.
anneciğim.
alta bak.
Güneş alttan ışık yapıyor, o yüzden öyle oluyor.
Hayır alta bak.
Işık yok burada.
Var.
Yok.
Var.
Ha var var, yeşil yanıyor.
Bak değişecek şimdi. Mavi oldu.
Aa gece burasını çok güzel aydınlatır.
Evet aynen.
Buzun üzerini böyle renkli renkli.
Aynen. Gece de bir video yaparız. Şimdi ne?
Hadi bay bay de arkadaşlara.
Bay bay.
Hadi arkadaşlar.
Bay bay.
Elif paten kaymayı öğrendi arkadaşlar.
Önceki videoda ben kayacağım onu.
Aferin kızıma.
Aferin yavrum.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi sıra Efe'de.
Hadi bakalım sıra Efe'de şimdi. Bay bay.
Bay bay. Elif bay bay de arkadaşlara.
Bay bay.